İyi akşamlar efendim, hoş geldiniz. Poyraz Mavi Vatan Grubu adına selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Bu akşam e, sevgili Doktor Savaş Volkan Genç bizlere e, Türk gölge oyunundaki hayvan, hayvan figürlerinden bahsedecek. Buyur lütfen Savaş, seni dinliyoruz.
Teşekkür ederim. Ee, değerli hocalarım, değerli büyüklerim, sevgili kardeşlerim, öğrenci arkadaşlarım, hepinize iyi akşamlar dilerim. Ee, bu akşam sizlerle konuşmak istediğim konu e, Türk gölge oyununda hayvan tasvirlerinin tarihsel değerlendirmesi ya da aslında bunları aramak. E, bu, e, bu yıl e, Eylül, iki bin yirmi dört Eylül ayında İspanya'da düzenlenen Dünya Veteriner Hekimliği Tarihi Kongresi'nde sunduğum bir konuydu. E, bu konu e, ana tema konularından biri değildi. O yüzden e, Cuma günü öğleden sonra saat üçe e, böyle atılmıştı. E, ben her sunum öncesi olduğu gibi gayet gergindim. Bülent abi de her sunum öncesi olduğu gibi gayet rahattı. Böyle sakin ol, işte hazırsın diyordu. Ana tema olmayınca bir ara şey demiştim e, kendi kendime Bülent abiye. Herhalde dedim işte beş altı kişi, hani oturum başkanı, tamam ben beş altı kişi oluruz diye. E, ama İtalya'da da olduğumuz gibi bir anda salon doldu ve e, beklemediğim bir tepki aldım. E, olumlu anlamda söylüyorum bunu. Hatta e, bu Dünya Veteriner e, Hekimliği Tarihi bir eski başkanı mesaj attı ve şunu dedim. E, bundan sonra insan-hayvan ilişkilerine çalışmalıyız. Bu konuda daha çok çalışmalıyız, bu konuyu çalışmalıyız diye. Bunu da şu yüzden e, söylüyorum. E, ben doktoraya başladığımda, ki Atilla Hocam da aramızda, doktora babamın bana söylediği bir şey vardı. E, Vakaynivis gibi bir tarihçilik değildi. Mesela Veteriner Fakültesi ne zaman kurulmuştur? bin dört yüz doksan iki. E, özür dilerim. bin dokuz yüz, bin sekiz yüz kırk iki. Atilla Hoca bu rakamın önemsiz olduğunu söyler. Bak bir gün bir belge bulunur, bu bin sekiz yüz otuz beş olur. Ya da bir belge bulunur, bin sekiz yüz altmış olur. Burada bunlardan çok daha önemli olan şey ne getirdiği, ne götürdüğü, bize ne kazandı. Bunun analizini yapmanın çok önemli olduğunu söylerdi. Bu analizleri yapabilmem ve bu konuda yetişebilmem için bana hep okumalar verirdi. Mesela işte şunu unutmuyorum, hala benim önemli ödevimdir. Ödevimdir. Aristo'nun Ödemos'a Etik. Bunu bir oku bakalım. Pardon, Nikomakos'a Etik. Bunu bir oku gel. E, tabii oku gel. Bunu bir oku gel. Türk gölge tiyatrosu hayvan figürleri de asıl e, e, aklımda başka bir başka birkaç konu daha vardı. Süre yetmemişti. O zaman e, kütüphanede bulunan işte Metin And'ın e, bu eseri gözümün önündeydi. Buna çalışmak istemiştim. E, aramak sözcüğü de hani e, şimdi e, Başlık olarak düşündüm. Gölge tiyatrosunda hayvan figürlerini aramak da zaten e, buradan çıkıyordu. Acaba ne var ne yok. E, sahne sanatı olan gölge tiyatrosu bir ışık kaynağı kullanılarak yarı sahne önünde veya arkasında iki boyutlu saydam veya saydam olmayan kuklaların o oynatılmasıyla gerçekleştirilen bir etkinlik. onuncu yüzyılda Uzak Doğu'da ortaya çıkan gölge tiyatrosu Orta Doğu, Balkanlar, Kuzey Afrika ve Avrupa'da sevilmiş, beğenilmiş, benimsenmiş ve üretilmiştir. Ama asıl kaynağını Orta Doğu oluşturmaktadır. Burada bir şey söyledim. Bizim alışık olduğumuzdan başka perdenin önünde ya da arkasında. Hatta burada seyircilerin yeri de var. Uzak Doğu'da e, erkekler perdenin arkasında kuklaları e, canlı izlerken kadınlar perdenin diğer tarafında bu gölgeleri izlerlermiş. E, geleneksel olarak hayvan derilerinden yapılan e, at, at arabaları, ağaçlar gibi kukla figürleri ışık kaynağının önünde hareket ettirilir ve gölgelere gerilmiş beyaz bir perdeye düşürülür. Bu sahne sanatı geçmişin en popüler eğlencelerinden biri olmuştur. E, ben de bu gölge oyununu sadece televizyonda izledim. Özellikle çocukken Ramazanlarda izlediğim, bildiğim bir etkinlikti. Türk Gölge Tiyatrosu'nda biliyorsunuz Karagöz adını vermekteyiz. Karagöz olarak bilip söylemekteyiz. Ee, burada Türk Gölge Tiyatrosu'nda kuklalar deve derisinden yapılmakta. Bu mükemmel gölge tiyatrosunun en önemli malzemesi. Yani e, e, bu e, derinin yapısı eğilip bükülmesine engel olduğu gibi daha bizden önce yapanlar ya da başka toplumlarda bunu yaparken Türkler deriyi şeffaflaştırarak deve derisini mükemmel kuklalara hazırlıyorlar. Bu kukla oynatanlara da hayali adı veriliyor ki bana göre ilk öğrendi mükemmel bir isimdi. Hayali deniyor oynatıcılara. Sultanlardan çok çeşitli ihsanlar alıyorlar. İşte üçüncü Murat ve üçüncü Selim dönemlerinde hayalilerin büyük ilgi gördüğü kayıtlara geçmiş. Hatta zengin oluyorlar bu işlerinde. Sultan işte Murat haftada en az iki kere kukla tiyatrosu, gölge tiyatrosu izlermiş. Çok çeşitli konuları ele al alırlarmış Türk Gölge Tiyatrosu'nda. Avrupalı gezginler seyahatnamelerinde ve mektuplarında son derece müstehcen eserler izlediklerini anlatmakta. Yani bunların müstehcen olduğunu da onların e, anılarından öğreniyoruz. E, Asya Gölge Tiyatrosu sanatçıyı tanrı seviyesine yükseltiyor. Şimdi bu kukla oynatıcıları da çok yüksek bilgi birikimine sahip. Tıp, astronomi, siyaset, e, ahlak, zehirler, silahlar, ilaçlar, tedavi konularında bilgi sahibi. E, bu tabii normal çünkü Tanrı her şeyi bilir, her şeyi yapar, her şeye muktedirdir. E, o yüzden de bir hayali bunların hepsini bilmek zorundadır kukla oynatıcısı. Bu e, Başka tasvirlere de giriyor. Yani kökeniyle ilgili ve bu kökende kurulan alegori, e, alegori Platon'un e, mağara e, alegorisine çok yakın. Yani bir tanrı tarafından aslında yansımalar, gölgeler ve e, daha sonra e, Gazali'nin de e, dünyadaki hayatı tasviri böyle. E, biz ipleri Allah'ın elinde olan kuklalarız. Türk Gölge Tiyatrosu da buna paralel olarak şamanizmden kaynaklı işlevlerini kaybetmemiş, bunu da sürdürmüştür. Peki nasıl başladı, nasıl geldi? Çok çeşitli anlatılar var ama bizim en çok hoşumuza giden anlatı biliyorsun Bursa'da Türkler tarafından yaratıldığı, doğdu. İşte rivayete göre Sultan Orhan döneminde Bursa Ulu Camii inşaatında çalışan demirci Kambur Bali Çelebi, bu Karagöz ile duvarcı Halil Hacı İvez, e, yani Hacivat, e, biri demir ustası, işte biri e, duvar ustası. Bunlar çok nükteli, çok tatlı sohbetleri oluyor. Yani İşçiler de işi gücü bırakıp bunları izliyorlar. Bu da işleri biraz aksatıyor. Padişah bunu, Sultan da en baş onu duyunca e, çok sinirleniyor ve ikisini de idam ettiriyor. Daha sonra bunlar çok pişman oluyor. Çok çok üzülüyor. Şeyh Küşteri de padişahın bu durumunu görüyor. O da çok üzülüyor ve sarığını çıkartıp bundan bir perde geliyor. E, çentik denen o sarı çarıklarını çıkartıp oradan e, ilk kuklaları yapıyor Karagöz'le Hacivat'ı ve onların oyunlarını taklit ediyor, anlatıyor. Padişaha moral olsun diye. Ve böylelikle bildiğimiz Karagöz oyunu doğuyor. Ama bunun dışında e, kayıtlara dayanan başka e, hipotezler de var. Bunlardan biri Hindistan'dan ortaya çıktı ve Çingeneler tarafından Yakın Doğu'ya, yani dünyaya yayıldı. E, bu çok da akla e, uzak değil. Çünkü e, neredeyse Çingeneler temelinde geçen e, oyunlar var e, Gölge Tiyatrosu'nda. Ya da bir, bir ikinci e, teori Antik Yunan Mimos'undan kaynaklandı. Oradan Doğu Roma'ya, e, Doğu Roma yani Bizans'tan da biz Türklere geçtiği. E, başka bir teoride Çin'de doğduğu, Moğollar aracılığıyla e, Orta Asya'ya, oradan da Batı'ya getirildiği. E, Orta Asyalı Türkleri tarafından aslında bu oyunun icat edildiği. E, yine başka bir teori Hindistan'ın ortaya çıktı ve Budizmle birlikte Orta Asya'ya yayıldığı, Türklerin buradan alıp Anadolu'ya getirdikleri teorileri de var. Bunların dışında ama en güçlü iki argüman elimizde. Bunlardan e, ilki Antik Yunan e, Minos'undan e, kaynaklı oldu. İşte buradan Bizans'tan ve İtalya'nın Commedia dell'arte'si aracılığıyla ortaya çıktı.
Diğer yandan da on beşinci ve on altıncı yüzyıllarda İspanya'dan gelen Yahudilerle e, Anadolu'ya getirildiği teorileri de var. E, burada İspanya'da, özellikle İspanya'da Araplar üzerinden getirildiği söyleniyor. E, ancak Arap tarihçi Mehmet bin Ahmet e, bu konuda Yavuz Sultan Selim'in Mısır'ın fethinden sonra geldiğini kayıtlara geçiyor ki bunlarla ilgili e, anlatılarda daha e, ayakları yere basıyor. İşte Mısır'ın fethinde biliyorsunuz e, Yavuz Sultan Selim e, Tomanbay'ı yeniyor. E, Tomanbay'ı esir ediyor. Aslında amacı onunla uzlaşmak ama Tomanbay e, çok e, işte kaçıyor ve tekrar isyan ediyor. Yani tekrar Mısır almaya çalışıyor. E, bu sefer idam ettiriliyor. İdamı biraz dramatik. İp iki kere kopuyor. E, daha sonra bunu gölge oyunu yapıyorlar. Bu gölge oyununu Yavuz Sultan Selim izliyor ve çok beğeniyor. Ve e, bu gölge oyunu ustalarını İstanbul'a getiriyor yanında ve şey diyor, bizim e, Süleyman da bunları izlesin. O zaman oğlu Süleyman e, yirmi bir yaşında. E, Türklere gelişiyle ise günümüz bildik. E, ben belki tanımlayacak kelime, doğru kelimeyi bulamadığım için ciddi, hatta mükemmel gölge tiyatrosu yaratılmış oluyor. Çünkü, çünkü Türklerden önce bağlantısız sahnelerle oynanıyor Mısır gölge oyunu. Yani günümüz skeçleri gibi. Yani birbiri ardına oyun. Ama Türklerin elinde ilerliyor, gelişiyor. E, kompleks bir hikayeyi anlatan, çok renkli. Bu çok renkli derken e, bu hikayenin öyküsü çok renkli. Aynı zamanda kuklalar da çok renkli. Canlı ve orijinal bir biçim alıyor. on yedinci yüzyılda bildik Karagöz oluyor artık ve Türk Gölge Tiyatrosu'na dönüşüyor. Bu o kadar beğeniliyor ki e, İstanbul'daki oyunlar aynı şekilde Mısır'da oynanıyor. Yani Türkçe oyunlar oynanıyor Mısır'da. Biz, biz, bizim bildiğimiz ismi Karagöz. Karagöz ve Hacivat'ın etrafında gelişen olaylar anlatılıyor. Bu e, hikayeler per, perdeye yansıtılırken işte cinsiyet, yaş ve hemen her meslek grubundan olan insanlar e, tasvir ediliyor. Bu insanların yaşadığı evler, konaklar, mahalleler anlatılıyor. Doğal olarak da hayvan figürleri bu sanatta e, kendini gösteriyor. Kediler, köpekler, atlar, develer, fareler, yılanlar, domuzlar, balıklar ve ejderhalar gibi efsanevi, masalsı e, yaratıklar da bu tasvirlerde yer alıyor. E, Birçok alanda kaynak olarak kullandığımız, benim de e, e, okumalarımda ya da ilgi alanımda, yani bilim alanımın üzerinde ilgilendiğim konularda Sürname-i Hümayun karşımıza çıkıyor. Bu Sultan üçüncü Murat'ın e, oğlu Şehzade Mehmet'in sünnet düğününü anlatan bir eser. elli iki günlük bu eserleri. Burada e, kedi ile fare, leylek ile yılanın dövüşleri anlatılıyor. Ve sonunda kedi fareyi, leylek de yılanı yiyor. Şimdi gölge tiyatrosunun sunum şekilleri doğduğu uzak asırdan bu yana seyirciyi de içine alan oyunlar. Ve istediği kadar bu mitolojik canavarlar ya da hayali yaratıklar işin içinde olsa da e, her öyküde, her mitte olduğu gibi doğa kanunlarına da çok böyle aykırı şeyler olmuyor. Yani e, hani Tanrı Dumuzi'nin tekrar yer altına girmesi gibi, ölümden kimsenin kaçamayacağı gibi. Oyunlarda klasik padişah dua ile başlıyor. Ardından kuşların uçtuğu, yırtıcı hayvanların birbiriyle kavga ettiği sahneler anlatılıyor. İşte aşıklar sevdikleriyle buluşuyor. Ee, şarkıcılar şarkılar söylüyor. Güzel geçişlerin sonunda fare ile kedi, işte leylekli yılan oyunların başlatılıyor. Oyunun sonunda mesela bir oyunda böyle canavar gelip bu sefer herkesi yutuyor. Bu sahneler o kadar gerçekçi oluyor ki. Leylek ile yılanın kavgası mesela o kadar iyi gözlemlenmiş ki doğa. Leylek bir ara yılanı ağzından düşürüyor. Sonra tekrar dalışa geçiyor. Tekrar yılanı yakalıyor. Kavgaları burada sürüyor. E, bu yabancı gezginlerin çok dikkatini çekiyor. Hatta şey, e, bunun gerçek olduğunu bazı sahnelerde gerçekten farenin yendiğini, ortada bir farenin öldürüldüğünü düşünenler oluyor. İlk okuduğumda buna inanmamıştım ama aklıma şey geldi. Dünyada biliyorsunuz ilk çekilen film bir e, trenin filmi. Tren şeye geliyor, e, istasyona geliyor. Bu ilk e, izletildiğinde sinemada insanlar dışarı kaçıyorlar. Dışarıya falan atlıyorlar. Çünkü gerçekten bir tren geldiğine inanıyorlar. Bundan daha şaşırtıcı perspektif resmin çıkmasıyla oluyordu. Perspektif resmi ilk duvara çizildiğinde Orta Çağ'da insanlar biniyor ve resmin içine doğru yürüyüp çarpıyorlar. Haliyle burada da Avrupalı seyyahların bunu gerçek sanması benim açımdan çok akla yatkın geliyor. İşte burada İtalyan gezgin Cornelio Magni bunu anlatıyor. İşte konuk olduğu bir evde akşam yemeğinden sonra kendini tasviri, ışıklı bir perdenin arkasında atların, insanların, ağaçların, develerin ve diğer hayvanların gösterildiğini ve kavgaların çok etkileyici olduğunu söylüyor. Ee, yine İngiliz gezgin Richard Davey ise Karagöz oyununu deve sırtında koşan komik bir sahne olarak anlatıyor. Ardından bir kedinin fareyi kovalayarak uzun süre sonunda fareyi yakalayıp e, yutmasını anlatıyor. İşte burada e, gösteri ekibindeki müzisyenlerin başarısı da önemli. İşte farenin acı dolu öyküsünü anlatıyor. Kedinin fareyi nasıl yendiğini gösterildiğini söylüyor.
E, Karagöz oyunlarında neler var? İşte dedim yani uzun öyküler oluyor. İşte Leyla ile Mecnun, Ferhat ile Şirin gibi Doğu'nun romantik e, ve muhteşem öyküleri yer alıyor. Göl, e, asıl gösteri başlamadan önce mesela Leyla ile Mecnun'u izlemeden önce ya da Ferhat ile Şirin'i ki e, bu ana öykünün içerisinde evet hayvanlar olabiliyor olmayabiliyor öyküye göre ki oluyor. Ondan önce asıl gösteriye başlamadan önce e, kediyle farenin, işte leylekle yılanın dövüşlerinin canlı, canlandırıldığı bir ön gösteri yapılıyor. E, kedi köpek dövüşleri de işte gösteriliyor. E, kaplumbağa, eşek, keçi, balık da yer alabiliyor buralarda. Bu ön gösterim günümüzde ana filmlerden önce ki o e, eskiden <laughs> yapılırmış altmışlarda yetmişlerde ama şimdi hala var. Mesela ünlü bir grup ya da şarkıcı sahneye çıkmadan önce bir alt kadro çıkar ya, aynen bir alt kadro gibi asıl oyundan önce e, seyirciyi oyalamak ve asıl gösteriye hazırlamak için bunlar sunuluyor. Bu sunuda özellik belki diğer işte ana öykü, hayali kurgu, işte ejderhaların olduğu falan bir macera olabilir ama bu anlatı ön gösteri gerçekçi anlatılmaya çalışılıyor. Ee, ana öykülerin içerisinde çeşitli şeyler karşımıza çıkabiliyor. Mesela büyülenen Karagöz Hacivat keçiye, koyuna ya da kaplumbağaya dönüşebiliyor. Kanlı Kavak'taki sol üstte e, o oyundan bir e, sahne. Ağacın içinde bir cin var. Bu cin bir yılana sarılmış. Ama yılan şiirsel bir dille konuşuyor. İnsanları kaçırıp cezalandırıyor. Şimdi Asya, Asya tiyatrosunda seyirci izlediği tiyatroyu günlük hayattan ayrı düşünmüyor. Gölge oyunu Anadolu köy kültüründe de bir ritüel olarak yer alıyor. Mesela özellikle sünnet törenlerinde oynatılıyor. Du. Şimdi yani günümüzde ne kadar nasıl bu konuda bir şey söyleyemem ama bir dönem neredeyse mutlak bir şey sünnet düğünü oynatılması. Ama sadece sünnet düğününde değil. Biliyorsunuz e, mağara duvarlarında hani kırk bin yıllık resimlerde e, Altamira'da sanırım orada mağarada şöyle anlatılıyordu. Yani niye bunu yaptılar? Karanlık böyle çok e, sıkıntılı bir şekilde girilen çok derin bir odasında işte el izleri var. Büyük ihtimal deniyor açıklamaya göre bunlar bir erginleşme töreni. Yani sünnette bir erginleşme töreni. Ama sadece sünnet değil. Çıraklıktan kalfalığa geçmek de bir erginleşme töreni. Kalfalıktan ustalığa geçiş de bir erginleşme töreni. Yani bir erginleşme törenlerinde mutlaka bir e, Karagöz oyunumuz var. Ramazan'da oynatılıyor. İşte benim bildiğim Karagöz'de Ramazan'da oynatılan çocuk oyunu şekilde benim algım Da hep yer almıştı. Tamam, yüzyıllardır bir eğlence kaynağı ve eğitim aracı olarak da kullanıyor. Mesela bu eğitim aracı, şeyden önce de not almıştım. Ebu Suud Efendi'ye bu konuda fetva soruluyor. Yani ne yapalım? Bunları asalım, keselim, öldürelim, öldürmeyelim. Bir şey denmiyor. Ebu Suud Efendi gerekçeli bir fetva veriyor. Şöyle diyor. Eğer eğitim amaçlıysa, tabii orada işte dar mesel misal bir, bir e, hani dini bir ders verilecekse, insanlara eğitecekse, bir ahlak öğretilecekse evet oynatılmalıdır diyor. E, günümüzde de hala e, öğretim ve kültür aktarımı açısından değerlendiriliyor. Bence değerlendirilmeli de, çok da başarılı. Belki çalıştığım e, konular üzerine oluyor. Çalıştığım konuların birçoğuna hayran oluyorum. Sonra bu konuda ne kadar cahil olduğumu görüyorum. Karagöz oyunu da böyle olmuştu benim için. Ee, geçmişten günümüze insanoğlu hayvanlarla ilişkisinde ilahi bir varlık, av, avcı, zenginlik ve güç simgesi, besin kaynağı, endüstriyel ham madde, hayat arkadaşı gibi pek çok tanımla sürdürülmüştür. Bu bağlamda hayvanlar, insanın ürettikleri bütünsel, e, düşün, bütün düşünsel ve sanatsal ürünlerde yer almış ve sembolizmden doğrudan anlatıma kadar bu eserlerde önemli bir unsur olarak kullanılmıştır. Bu bağlamda Türk Gölge Tiyatrosu, hayvan figürlerinin incelenmesi bakımından metin içinliği ve kültür tarihi açısından önemli bir alandır. Bunların yanı sıra Türk gölge oyunlarında karşılaştığımız uzaylılar da oldukça ilgi çekicidir. <laughs> Bir dönem uzaylılar da burada anlatılıyor. Karagöz ve Hacivat bazen ceza olarak, bazen de cadı oyunu olarak hayvana dönüştürülmüştür. E, soldaki iki figür. Adem ilk günahlarını işlemesine neden olan yılan sürünerek kıyamete kadar e, sürecek cezasına, lanetlenerek bir hayvana dönüştürülmesine kadar pek çok mitolojik öyküde karşımıza çıkmaktadır. Gölge oyunu da e, bunu kendi gösterisine taşımıştır. Türk gölge oyununda oyun öncesinde sergilenen ve mücadelesi binlerce yıldır bilinen hayvanların macerasını gerçekçi bir şekilde yansıtmakta önemlidir. Bu kedi fare oyunu çizgi film dünyasının başlangıcından günümüze en ünlü karakterleri olan Tom ve Jerry'yi akla getirmektedir. altı yüz yıllık bu sanat günümüz sanatına da ilham vermiş ve bize popülerliğini sürdüren iki hayvan figürünü kazandırmıştır. Bu varlığımızdan beri birlikte olduğumuz hayvanlarla olan yakın ve kopmaz ilişkimizin çok açık bir göstergesidir. İlginiz için sizlere koleksiyonunu benimle paylaştığı için Şafak Poyrazoğlu'na ve Şafak Poyrazoğlu'yla iletişim kurmamı sağlayan dostum Mehmet Soylu'ya huzurlarınızda çok teşekkür ederim.
Peki, e, biz çok teşekkür ederiz e, sevgili Savaş. Sağ ol, var ol. Şimdi biliyorsun bizim akışımızı. Eğer sunumun tamamlandıysa, ekleyeceğim bir şey yoksa izninle bir üç dakika araya gidelim. Ondan sonra el kaldırarak katılımcılar sorularını sor- sorabilirler.
Mavi vatan rehberimiz, ufuklara koşuyoruz. Yüreğimiz bayrak açtı, yarınlara uçuyoruz.
Tanımayız engelleri. Sefer.